Hoş geldiniz. Lunc neden artıyor? Bu soruyu çok soranlar var. Birçok kişi de bakmış. Lunc'un neden arttığına dair herhangi bir bilgiye ulaşamamışlar. Bu konuda sizleri bilgilendireceğim şimdi. Lunc şundan dolayı arkadaşlar. Edward Kim diye adında bir şahıs DeFi Launch, aynen böyle bir protokol oluşturuyor ve bu protokol ta Nisan aylarında falan oluşturuyor. Bunun amacı da Lunc'un yakımlarını arttırmak ve yakım miktarını çok devasa boyutlara getirmekti. Burada da ayrıca da Lunc'taki bu DeFi Launch tarafındaki mevzu Binance'deki yakımlardan biliyorsunuz. Binance de aynı şekilde Lunc'un yakımlarına yardım etmek için vergi alıyordu. Yakımlar için vergi alıyordu. Fakat bu tarafta Edward Kim'in sağladığı yakımlarda ise Binance'in yakımlarına geçmiş durumda. Biraz da biz Lunc'ta bunu görüyoruz arkadaşlar. Yani bu DeFi Launch protokolündeki yakımlardan dolayı ya da işleyişten dolayı daha fazla sirkülasyondan dolayı da burada yakımlar hız kazanmış durumda. Bu da Lunc'a bu şekilde bir etki yarattı arkadaşlar. Şunu diyenler de var. Hemen Lunc fırladı ya şimdi. Buradan alalım mı? Arkadaşlar ben şahsen almadım. Onu söyleyeyim. Alınmaz da. Neden alınmaz? Piyasada bir şey fırladığı an o alınmaz arkadaşlar. Ha varsaydı Lunc'un senin zaten eskiden beri aldığın Lunc vardıysa onu bekletiyorsan da şu an onun ekmeğini yiyorsundur zaten. Ama Lunc yükseldi diye buradan girmek de çok büyük risk olur. Onu da belirtmek isterim. Bu videoda da Lunc'un neden yükseldiğini biraz da sizlere söylemek istedim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.